Evet, dersimiz başlıyor. Bu videomda size, pardon yanlışlıkla tetiğe bastım. Bu videomda size kaynağın e, gerekli aksesuarlarını tanıtacağım. Bu aksesuarlardan birisi nozul. Bu farklı boyutlarda olup makinenin amperinin, e, makinenin yüksekliğine göre, yani şöyle anlatayım size. iki yüz elli amperlik, üç yüz elli amperlik ya da dört yüz elli amperlik makinelere göre değişmektedir. Kullandığınız torç da makinelere göre değişmektedir. Hepsinin ee, kullanım şekli hemen hemen aynıdır. Görmüş olduğunuz bu nozul dört yüz elli amperlik makineye ait. Onun arkasında hemen açıyoruz. Meme. Bu kontak memesi. bir milimlik kontak memesi. sıfır sekizlik, bir milimlik, bir yirmilik, ikilik memeler oluşmaktadır. Ben e, bir milimlik tel kullandığım için bir milimlik meme kullanıyorum. Yani bu da tellere göre değişmektedir. Yani e, sıfır sekizlik bir kontak memesine bir milimlik me, e, tel kullanamazsınız. Gaz dağıtıcı, gaz koruyucu. Bu plastik. Bazılarında bu olmaz. Yine e, kontak memenin arkasında olur. Tıpkı bunun gibi. Bu kendiliğinden torca bağlı olarak kullanılıyor. Bunları tekrar yerine takıyoruz. Önce gaz dağıtıcıyı, ardından kontak memeyi ve ardından nozulu takıyoruz. Kaynak yaptığımızda ya da kaynağa başlamadan önce mutlaka bu nozulun içini temizlememiz gerekiyor. Çünkü içinde e, çapaklar birikiyor. Çapaklar biriktiği için uzun bir kaynak çekiyorsanız belli bir zaman sonra o içinde biriken çapak yaptığınız kaynağa yapışabilir. Teşekkür ederim.